Evden içeri geçirir mi hiç bilmiyorum, hiçbir fikrim yok. İşte adam mükemmel blok. Gong o nasıl isim? Servisi kullandı. Ebrar Elif Şahin çevirdi. Vargas vay babasının gemicine saplayıp Talisca mı? Vargas servisi kullandı. Mermi sıktı Vargas mermi. Bunu sokakta yapsa cinayete teşebbüsten içeri atarlar Vargas'ı. Hele buna bak, Allah kocasının yardımcısı olsun. Bir bardak çay ver diyemez buna ya. Servisi kullandık şimdi, haydi kızlar az kaldı. Manşetten topu çevirdiler. Haydi kızlar. Gizem'den savunma geldi. Ebrar düşerken vurdu. Gizem şimdi o tarafa doğru gönderdi. Ya haydi dedikodu olsa yaparsınız kızlar çabuk ya. Hadi Ebrar'dan bir blok daha. Çıkarttılar yine. Ebrar sapla. Sapla sapla sapla. Ebrar sapladı. Ebrar'dan manşet. Vargas mermi sıktı öldü orada. Manşetten çevirdiler. Ebrar yine savunmadan döndü. Haydi kızlar.